Merhaba sevgili kitap dostları. yirmi üçüncü kitap çekiliş gösterim videosuyla karşınızdayım. Bu hafta kitaplarımızı göstereceğiz. Gelecek hafta pazar günü saat on sekizde canlı yayında da çekilişimizi yapacağız arkadaşlar. Zaten birçoğunuz katılım şartlarını biliyorsunuz, kitapları biliyorsunuz. Sadece e, yeni kitaplar ekliyoruz çünkü çekilişte çıkan arkadaşım istediği kitaplar gittiği için kitaplara yenileri ekleniyor. Ve yirmi üçüncü kitap çekilişimize kadar gelmiş olduk. Ee, bu hafta yine her zamanki gibi ilk önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Videoyu baştan sona kadar izleyin. Çünkü e, bazı arkadaşlar baştan sona izlemedikleri için bazı şartları yerine getirmiyorlar. O sebeple de eleniyorlar. Belki bunun farkında bile olmuyorlar. O sebeple videoyu baştan sona kadar izlemenizde fayda var. Her zamanki gibi ilk önce kitaplarımızı gösterelim ve sonrasında devam edelim. Evet, ilk setimiz Berkay Yayınlarından dördüncü sınıf Fen Bilimleri Öykü Dizisi on kitap. Şöyle kutusuyla birlikte göndereceğim arkadaşlar. on tane kitap. Neymiş o on tane kitap? Göstereyim. Yakamozlar göz kırpıyor. Dönme dolap. Neşeli otobüs. Kaybolan elmas. Kar küresi. Kulakların çınlasın. Ekip işi. Hık demiş burnundan düşmüş. Pis boğaz ve Masal Profesörü. Arkadaşlar Gülnar Kandeyer'in yazdığı Berkay Yayınlarından çıkan, şöyle göstereyim. Şöyle altmış dört sayfa ortalama, yani mesela bu altmış dört sayfaymış. on tane kitap. Birinci setimiz bu arkadaşlar. Gelelim ikinci setimize. Timaş Çocuk Yayın Evi'nden çıkan Birsen Ekim Özen'in yazdığı, hepinizin bildiği Şirin serisinden üç tane kitabımız var. Nasıl Ünlü Oldum, Önemli numaralarla başım dertte. Hırsızlar bizden kaçamaz. Her hafta söylüyorum ama yine söylemek zorundayım arkadaşlar. Bu Şirin setinden bir kitapta bir iki yerde çizilmeler var. Onu söylemiş olayım ki e, yanılgıya düşmeyelim. E, bunu söylemek benim e, üzerime borç. O sebeple söylemiş olayım. Bu sete ek olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün hepinizin bildiği Nutuk adlı eseri var. Bunun çocuklar için hazırlanmış olan Zeynep Zümrüteren tarafından hazırlanmış olan Halk Kitabı'dan çıkan Nutuk, Çocuklar İçin Nutuk da bu setin eki. Yani bu da dört kitap arkadaşlar. Bu da ikinci setimiz. Geldik bu haftaki yeni setimize. Geçen hafta Sefiller e, ile birlikte üç tane e, setimiz, kitabımız vardı. Onları e, çekilişte birinci olan arkadaşım onları istedi. Henüz onun kitaplarını göndermedim. Söylemiş olayım. Bu hafta biraz farklı bir hafta geçirdik. Yoğunluk vardı. Başka sıkıntılarımız vardı. O sebeple onun kitaplarını gönderemedim. Pazartesi günü bir aksilik olmazsa göndereceğim. O setimiz gittiği için yeni setimizi ekliyoruz. Bu haftaki kitaplarımız da çok güzel. Bu haftaki kitaplarımızın şöyle bir ayrıcalığı, bir güzelliği var. Bir takipçim tarafından e, çekilişlerde koyulması için e, koyduk. Bu kitaplar onlar. E, tahmin ediyorum on tane kitap gönderdi takipçim. Çekilişlerde koymam için. Bu hafta üçünü koyacağım arkadaşlar. E, bana mesaj atanlar olmuştu. Biz de kitap göndermek istiyoruz. Kitap çekilişlerine koyulması için. E, zarara uğramamış, sıkıntısı olmayan, yıpranmamış kitaplarınızı şayet bana gönderirseniz sevgili kitap dostları, ben e, kitap çekilişlerine koyacağım. E, İsteyenlerin isimlerini söyleyeceğim. İstemezlerse de söylemeyeceğim. Bu arkadaşım isminin koy, söylenmesini istemedi. on tane kitap gönderdi. Onları ben peyderpey çekilişlere koyacağım. Ee, bana bu anlamda kitap göndermek isteyenler Erdem Gencay hotmail mail nokta com mail adresime bilgi bırakırlarsa ben onlara adresimi bırakacağım. İsterlerse e, ödemesi de bana ait olmak üzere kitap gönderebilirler arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Gelelim üçüncü setimize. Bu kitapları da okudum ben arkadaşlar. İnşallah bu hafta da bir aksilik olmazsa tanıtımlarını da yapacağım. Harika kitaplardı. Sizlere üçüncü set olarak bunları veriyoruz. Jules Payot'un İrade Terbiyesi, Ediz Yayın Evi'nden çıkan. Bu birinci.
Frederic Gros'un hangi yayın evi? Bu biraz bakalım. Kolektif yayın evinden çıkan Yürümenin Felsefesi ve yakın zamanda kaybettiğimiz, Allah rahmet eylesin, Doğan Cüceloğlu'yla Deniz Bayramoğlu'nun söyleşisinden oluşan Kronik Yayın Evi'nden çıkan Var Mısın isimli kitap. Üçüncü setimizde bu. Doğan Cüceloğlu'nun Var Mısın, Frederic Gros'un Yürümenin Felsefesi ve Jules Payot'un İrade Terbiyesi'nden oluşan üç harika kitap arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa bu hafta bunların tanıtımlarını da yapacağım. Şeyleri falan yazdım. Tanıtım e, metinlerini yazdım. Fakat henüz videolarını çekmek için fırsat olmadı. Dediğim gibi bu hafta biraz e, yoğun geçmiş bir hafta oldu. Pek de bir videoda yükleyemedim, fark etmişsinizdir. Evet arkadaşlar, kitap gösterimimiz böyle. Peki katılım şartlarımız neydi? Onları söyleyelim. Bu videoyu baştan sona izlemiş olmanız gerekiyor. Kitap Aşkı YouTube kanalına abone olmanız gerekiyor ve bu videonun altına yorum yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar tek yorum yapın. Birden fazla yorum yapanları eliyorum. Onun da sebebini her hafta söylüyorum. Çünkü birden fazla yorum yapıldığında birden fazla çekiliş hakkı kazanmıyorsunuz. Bir yorum yapmanız yeterli. yüz yorum da yapsanız, bir tane de yorum yapsanız bir defa çekilişe katılmaya hak kazanıyorsunuz. O sebeple tek yorum yapın arkadaşlar. Ne yorum yaptığınızın bir önemi yok. Güzel dileklerde bulunuyorsunuz. Teşekkür ederim ama tek yorum yapın. Ee, başka bir yorum yapmak gibi bir ihtiyacınız varsa diğer kitaplarımızın, diğer videolarımızın altına yorumları yapabilirsiniz. Ben hepsini tek tek okuyorum. Elimden geldiğince de cevap veriyorum. Tek yorum yapın. Birden fazla yorum yapanları eliyorum arkadaşlar ki karışıklık çıkmasın diye uyarıyorum. Dediğim gibi yorum yapıyorsunuz ve önümüzdeki hafta saat pazar günü saat on altıya kadar bu şartları yerine getirmeniz gerekiyor. Çünkü ben on altıdan sonra yazmaya başlıyorum. Kağıtlara yazıyorum, sonra katlıyorum ve fanusumuzun içine atıyorum. on altıdan sonra artık yorum yapanlara bakmıyorum arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Her şeyi söyledim. Dediğim gibi çekilişlerde koymam için kitap gönderebilirsiniz. Erdem Gencay hotmail nokta com mail adresime göndermek isteyenler e, bana mail atabilirler. Ben de adresimi, hangi adrese göndereceğinizi söylerim. E, bu sayede Kitap almak için gücü olmayan veyahut da o, o kitapları bulamayanlar sizin sayenizde böyle bir çevirmeye başlamış olabiliriz. Yani herkes okuduğu kitapları böyle e, kütüphanesinde duracağına başka bir arkadaşın okuması bu anlamda çok daha keyifli olacaktır. Ben kendi kütüphanemdeki kitapları veriyorum arkadaşlar. Yani yeniden almıyorum. Bunu da söylemiş olayım. İstiyorum ki elimizden geldiğince çok kişi kitap okusun. Böyle bir devir daim yapabiliriz sizin katkılarınızla. Ha, siz katkı da bulmak isterseniz ne güzel olur. Ama ben elimden geldiğince yine de çekilişlere devam etmeye çalışacağım. Kitapla ve sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın sevgili kitap dostları.